Küresel piyasalarda artan jeopolitik riskler ve ekonomik belirsizlikler altını güvenli liman haline getirdi. Güney Asya'daki gerilim, A B D-Çin ticaret savaşı ve Rusya-Ukrayna çatışması altın fiyatlarını tırmandırırken, Nisan ayında yüzde sekiz virgül elli dört kazançla külçe altın en çok getiri sağlayan yatırım aracı oldu. Ancak uzmanlar, Mayıs ayında rüzgarın tersine dönebileceğine dikkat çekiyor. Gram altın kısa süre önce dört bin üç yüz beş liraya yükselerek tarihi zirveye ulaştı. Ancak bu seviyede tutunamayan gram altın, şu anda serbest piyasada dört bin yüz kırk iki liradan işlem görüyor. Kapalı çarşıda ise fiyat dört bin yüz doksan dört liraya gerilemiş durumda. Uluslararası piyasalarda ons altın geçtiğimiz haftalarda üç bin beş yüz dolar direncini test etti ama kalıcı olamadı. Şu anda üç bin üç yüz yirmi dört dolar seviyesinden işlem gören ons altında gözler yeniden üç bin beş yüz dolara çevrildi. Yatırımcılar bu seviyenin kırılıp kırılmayacağını merakla izliyor. Türkiye'de Nisan ayında en fazla kazandıran yatırım aracı külçe altın oldu. yüzde sekiz virgül elli dört getiriyle yatırımcıların yüzünü güldüren altın, euro ve mevduat faizlerini geride bıraktı. Çeyrek altın ise altı bin altı yüz yirmi yedi lira seviyelerinde alıcı buluyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, A Haber'de yaptığı açıklamada, Mayıs ayında sert dalgalanmalar yaşanacak diyerek yatırımcılara kritik uyarılarda bulundu. Hindistan-Pakistan hattındaki gerilimin ons altını yükselttiğini ama kalıcı olmayacağını belirten Memiş, teknik seviyelere dikkat çekti. Memiş, ons altında üç bin iki yüz dolar seviyesi destek, üç bin dört yüz otuz dolar ise direnç. Bu bantta yatay ve dalgalı bir seyir görebiliriz. Kısa vadede üç bin doların altı test edilebilir. Ama yılın ikinci yarısında üç bin beş yüz doların üzerinde üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz dolar bandı hedeflenebilir dedi. Vatandaşların yatırım olarak ilk tercihleri arasında altın yer alıyor. Son yıllarda altında yaşanan artışın ardından yatırımcılar da uzmanları dinlemeye başladı. Ev ya da araba almak için para biriktiren ya da farklı konularda yatırıma yönelen kişilere uyarı ise para piyasa uzmanı İslam Memiş'ten geldi. İslam Memiş son haftalarda yaşanan artıştan sonra elinde altın bulunduranları uyardı. Altın piyasasına karşı mesafeli olduğunu açıklayan İslam Memiş, ons altın için üç bin beş yüz dolar, gram altın için dört bin beş yüz Türk lirası gibi uzun vadeli hedefler açıklamış olmasına rağmen, mevcut durumda altın-gümüş rasyosunun yüz üç seviyesine yani yüzün üzerinde olması nedeniyle gümüş almaya devam ettiğini vurguladı. Türk lirası ile gümüşün ucuz olduğunu belirten Memiş, yıl sonuna kadar da gümüş toplamaya devam edeceğini de sözlerine ekledi. Ons altın yatırımcısını uyaran İslam Memiş, ons altında üç bin iki yüz dolar seviyesi önemli bir destek. Yukarıda ise üç bin dört yüz otuz dolar direnci kritik. Bu bant aralığında yatay ve dalgalı bir seyir görebiliriz. Kısa vadede üç bin doların altı test edilebilir. Ancak yılın ikinci yarısında üç bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine çıkılması muhtemel. Bu seviyenin kırılmasıyla birlikte üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz dolar bandı hedeflenebilir diye konuştu. Bu hafta piyasalar konusunda uyaran İslam Memiş, para piyasaları veri akışı açısından çok yoğun ama güzel bir hafta bizi bekliyor. Her ayın iki haftası malum Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verilerini takip ediyoruz. Bu haftanın önemli verisi bu.
Ancak Hindistan-Pakistan ateşkes ilan etti, P K K'nın fesih kararı açıklaması bekleniyor. Rusya-Ukrayna barış görüşmelerinin İstanbul'da başlaması bekleniyor. Bunlar güzel haberler diye konuştu. Gram altın tarihi zirvesini gördükten sonra geri çekilirken, ons altın ise kritik seviyelerde dalgalanıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Mayıs ayı için yatırımcıları uyardı. Sert dalgalanmalar yaşanabilir. Jeopolitik gerilimler ve küresel ekonomik belirsizlikler, altını güvenli liman haline getirdi. Güney Asya'daki tansiyon, A B D-Çin arasındaki ticaret savaşı ve Rusya-Ukrayna hattındaki çatışmalar altın fiyatlarını yukarı taşıdı. Bu ortamda külçe altın, Nisan ayında yüzde sekiz virgül elli dört getiriyle en çok kazandıran yatırım aracı oldu. Gram altın, kısa süre önce dört bin üç yüz beş Türk Lirası ile tarihi zirvesine ulaştı ancak bu seviyelerde kalamadı. Serbest piyasada gram altın şu anda dört bin yüz kırk iki T L'den işlem görüyor. Kapalı çarşıda ise fiyatlar dört bin yüz doksan dört Türk Lirası civarına kadar geriledi. Uluslararası piyasalarda ise ons altın, geçtiğimiz haftalarda üç bin beş yüz dolar direncini test etti ancak kalıcı olamadı. Şu anda üç bin üç yüz yirmi dört dolar seviyelerinde işlem gören ons altın için gözler yeniden üç bin beş yüz dolar sınırına çevrildi. Türkiye'de Nisan ayında euro ve mevduat faizlerini geride bırakan külçe altın, yatırımcısına en yüksek getiriyi sağladı. Çeyrek altın ise altı bin altı yüz yirmi yedi T L'den alıcı buluyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, A Haber canlı yayınında yaptığı değerlendirmede, Mayıs ayında altın fiyatlarında sert dalgalanmalar olabileceğine dikkat çekti. Hindistan-Pakistan hattında artan gerilimin ons altını geçici olarak yukarı çektiğini belirten Memiş, yatırımcıların teknik seviyelere odaklanması gerektiğini söyledi. Memiş, ons altında üç bin iki yüz dolar destek, üç bin dört yüz otuz dolar ise direnç seviyesi olarak öne çıkıyor. Bu bant aralığında yatay ve dalgalı bir seyir görebiliriz. Kısa vadede üç bin doların altı test edilebilir. Ancak yılın ikinci yarısında ons altında üç bin beş yüz doların üzerinde üç bin yedi yüz ila üç bin sekiz yüz dolar bandı hedeflenebilir değerlendirmesinde bulundu. Geçtiğimiz hafta dört bin iki yüz altmış altı lira seviyesine kadar yükselen gram altın fiyatı çarşamba gününden sonra hızla düşüşe geçti. Cuma günü kısa süreliğine dört bin yüz Türk lirası seviyesinin altına sarkan gram altın haftayı dört bin yüz kırk üç liradan kapatmıştı. Altın fiyatlarında rekor seviyelerden yaşanan geri çekilmeler de yatırımcıların radarında. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D, Mayıs ayı toplantısında politika faizini sabit tutması ve sonrasında yapılan açıklamaları, hafta sonu Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında ticaret müzakerelerine ilişkin yaşananlar piyasaları etkileyen iki önemli unsurdu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Çin'le İsviçre'de yapılan ticaret görüşmelerinin çok iyi geçtiğini ve büyük ilerleme kaydedildiğini bildirdi. Peki altın fiyatlarında düşüş sürecek mi? Gram altın için yeni tahminler neler? Son günlerde çıkışan gelen Borsa İstanbul, dokuz bin dört yüz puan seviyelerine yaklaştı. Altın ve borsaya dair beklentilerini açıklayan üçüncü Göz Danışmanlık Kurucusu Hikmet Baydar şu ifadeleri kullandı. Milliyet nokta com nokta tr yaptığımız önceki değerlendirmede ons altında üç bin dört yüz altmış iki dolar seviyesinin kritik olduğunu ve bu seviyeden itibaren yukarı sinyallerinin geleceğini ifade etmiştik. Bunun için de Fed'in güvercin açıklama yapmasının önemine dikkat çekmiştik. Ancak Fed faizleri sabit tutarak belirsizliklere dikkat çekmeye devam ederken, faiz indirimleri konusunda aceleci olmayacağını belirtti. İşte faiz indirimleri konusundaki güvercin açıklamanın gelmemesi altının üç bin dört yüz otuz dört dolar seviyelerine takılmasına neden oldu. Akabinde de satışlar gelerek ons altın üç bin iki yüz yetmiş dört dolar seviyesine kadar gevşedi. Tarife belirsizliğinin fazla olması nedeniyle acele etmeyecekleri açıklaması satış getirmiştir. Önceki yorumlarımızda dalgalı bir piyasa olacağının altını çizmiştik. Hatta üç bin iki yüz otuz bir dolar seviyelerinin önemini belirtmiştik. Yine aynı seviye tekrar önemli bir destek seviyesi haline geldi. Önümüzdeki günlerde ons altında üç bin iki yüz otuz bir ve üç bin dört yüz altmış iki dolar seviyelerini takip edeceğiz. Gelecek haberlere göre hangisini kırarsa o tarafa doğru bir trend oluşabilir. Şimdilik orta vade göstergeler aşağı yönü işaret ettiği için üç bin iki yüz otuz bir dolar seviyesinin test edilme ihtimali daha fazladır. Çok güçlü destek üç bin yüz kırk bir dolar seviyelerinde olup şimdilik altına inmesini beklemiyoruz. Ancak yeni bir olumlu haber gelmezse yüksek faiz süreci ons altının ilk desteği denemesine neden olabilir. Gram altında önemli seviyemiz üç bin dokuz yüz yetmiş bir Türk Lirası civarıdır. Orta vadeli aşağı sinyalleri devam ettiğinden önümüzdeki günlerde bu destek seviyesine doğru hareketlenmesi muhtemeldir. Ancak ons altın ile paralel hareket eden gram altın orada meydana gelebilecek dalgalanmaları aynen yansıtacaktır. Çünkü dolar Türk lirası neredeyse sabit bir seyirde. Dolarda ise değişen bir şey yok. Kontrollü bir şekilde yatay seyirde hareket ediyor. Yakın zamanda da faizden daha iyi bir getiri getirmesini beklemiyoruz. Kaldı ki dolar Türk lirası vadeli kontratlarda da aşağı yönlü bir seyir var. Bu da gelecekte doların yükselmeyeceği konusundaki beklentilerin arttığını göstermektedir. Borsa yatay seyirde dalgalanmaya devam ediyor. Ana sorun sıkı para politikası nedeniyle iç piyasada şartların zorlaşması ve tarifeler nedeniyle de ihracatta ciddi rekabetin kar marjını zorlayacağıdır. Son zamanlarda T C M B Başkanı Karahan'ın gıda enflasyonuna dikkat çekmesi ise çok önemlidir. Bu durum sıkı para politikasının devam edeceğini gerekirse de daha da sıkılaşabileceğini bize göstermektedir. dokuz bin beş yüz altmış yedi puan seviyesinin üzerinde tutunmayı başarırsa yukarı hareketler daha fazla konuşulacaktır. Şimdi göstergeler tutarsız olduğu için net bir trendten bahsedemeyiz. Önemli desteği ise dokuz bin elli puan seviyesidir.